Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Hepsini analiz videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir bölüm bekliyor bizi arkadaşlar. Düşmanların yerle bir olduğu, planlarının suya düştüğü ve yılanın beş parasız ortada kaldığı dakikaları hep beraber izleyelim. İşte hepsi analiz videomuzda. Dilerseniz analiz videomuza geçelim. Yaman Seher için alışveriş yaptı. Seher Yaman'ın aldığı elbiselerin bebek kıyafetleri aldığını görünce çok şaşıracak. Yeni hayatımızın ilk günü derken bunu mu kastetmiş Yaman diyecek ve heyecanlanacak. Yaman Seher'e aldığı elbiseleri en kısa zamanda üzerinde görmek istediğini söyledi. Seher Yaman'ın çok acele ettiğini söyledi. Aslında Yaman'ın aldığı elbiseler Seher için olacak. Yaman daha önce Seher'e yeni kıyafetler alacağını söylemişti. Kargo görevlisi teslimatı yaparken kutuları karıştırdığı ortaya çıkacak. Seher karnına top koydu. Yaman Seher'i gördü ve Seher çok utanacak. Yaman kargo şirketinin yaptığı yanlışı fark edecek. Ama Yusuf kıyafetleri görünce hamile olduğunu herkese ilan edecek. Zuhal şeytanı ise kıskançlıktan çatlayacak. Seher'in olmayan bebeğini kaybetmesi için Seher'in kaza geçirmesini sağlayacak. Seher'e bir şey olmasın, Zuhal artık konaktan defolup gitsin diye düşünenler videomuzu beğensin lütfen. Sizlere daha önce Kerem'in Canan'ı aldatacağını ve paraları alıp kaçacağını söylemiştim. Canan'ı Kırımlılar öldüremedi ama Kerem'in ihanetiyle ölmekten beter olacak. Oh olsun senin gibi şeytana, daha beter ol. Canan beş parasız ortada kalacak. Canan aldığı bu son darbeyle canına kıymaz ise Zuhal'i arayıp para isteyecek. Zuhal ise Seher'den kurtulmak için Canan'ı kullanacak. Peki sen ne düşünüyorsun? Cevaplarınızı yorumlar kısmına yazın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.